Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne açıyoruz? Okuldan yeni geldim. Okuldan gelir gelmez şöyle bir şey karşıladı benim masamda. Bugün Sonny Angel açacağız tekrar. Bir tane açmıştık zaten. Şu. Biraz kötü. Şimdi de bu meyve serisinden açacağız. Bir de arkadaşımla açmıştım. Ee, o da e, arkadaşımın da o açmış biliyordu ama ben açmamıştım, o yüzden böyle yani, o yüzden onu açmıştık. Bir de şimdi de bu. Çok merak ediyorum. Şimdi bunlardan ne istiyorum? Meyve serisini aldım. Bunlardan şu, ben içini açtım okula gitmeden önce. Şu gibi geldi bana ama şu, şu, şunu istiyorum. Şu ikisini çok istemiyorum. Geri hepsi okey. Açıyoruz. İlk olarak patlatacağım. üç, iki, bir. Yine patlatayım. Patlamadı ya. Aha. Patladı. Ee, ay. Şöyle. Arkadaşlar. Evet. Bu çıktı. Şu an hissetmiyorum. Açmadım. Açacağım şimdi. Paketini güzelce kesmek istiyorum. Bir dakika. Şöyle bir makas aldım. Makasın ucuyla kesmek istiyorum. Çünkü güzelce kesmek istiyorum. Kesiyorum. Ben gözlerimi kapatacağım. Elimle tahmin etmeye çalışacağım hangisi çıktı. Yani siz bakacaksınız. İlk keseyim. İçine bakmayacağım. Bence benim dediğim çıktı ama neyse. Şimdi e, kafam yukarıda, o yüzden hiçbir şey görmüyorum. Şu vücudu, evet. Şu da kafası. Takalım. Nereden takılıyor? Sadece kafasının nereden takıldığına bakacağım. Tamam. Takamadım. Şu çıktı arkadaşlar. Bakalım. Aa! Bu çıktı. Çok tatlı. Evet, tahmin ettiğim çıktı. Bakın. Bu. Bakalım. Aa, içinde şey yok. Hmm. <laughs> Şöyle çıktı.
Hı. Ben bunu istemiyordum. Şöyle açtım bu arada. İçine koyup iade edeceğim. Kafasını da ayıralım. Hı. Bant bulayım be. Şimdi buldum. Hemen bantlayalım. Sizi böyle kandırabilirim. Hazır olun. <laughs> Evet arkadaşlar, yani şaka yaptığımın farkındasınızdır umarım. <laughs> Farkında değilseniz de şaka yapıyorum. <laughs> Öyle bir şey olmayacak tabii ki. Ee, bir dakika. Öyle bir şey olamaz zaten. Ama ben bunu istemiyordum. Başka bir şey istiyordum. Bu çıktı. Zaten tahmin etmiştim o çıktığını. Çünkü ben bunu yolda gelirken böyle paketini açtım. Sadece şu kutusunu açtım. Ve olduğunu tahmin ettim. Çünkü uzun, böyle uzun şeyli sadece bu ve e, bu var. Başka var mı? Yok. O yüzden şu ikisinden şüphelendim ve bu olduğunu da şu kıvrıklarından ziyade tanıdım. Tekrar açalım. Bakalım patlayacak mı? Aha. Hemen keselim. Yok ya da çıtlatalım. Bakalım ne çıktı. Hiç bilmiyorum ne çıktığını. Aa, kafasıymış bakın vücudu. <gasps> Bu çıktı. İnanmıyorum. <laughs> Şöyle. Bu çıktı arkadaşlar bana. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.